Onlar öyle kimseler ki Allah'ı her haliyle zikrederler. Ayaktayken, otururken, yanları üzerine uzanırken, ötü yaparken, makinede çalışırken, büfede çalışırken, nerede olursa olsun, yatarken, ayaktayken, yolda yürürken, minibüsteyken, tramvaydayken, mescitteyken, evdeyken, nerede olursa olsun her yerdeyken Allah'ın zikrinle meşgul olurlar. O zikir demek Allahu Teala'yı her daim, her an, her yerde hatırda tutmaktır. Nerede olursa olsun bir insan, bir Müslüman her işinde, her yerde, nerede olursa olsun Allah'la beraber olmanın şuurunda olmaktır. Zikir budur. Allah dostları nasıl Allah dostları oluyor? Nasıl evliyaullah oluyor? Bir, zikirle; iki, sünnete ittibayla. Sünnete ittiba etmeyen bir Allah dostu göremezsiniz. O sünnete ittibayla Allah dostu olmuştur. Zikirle Allah dostu olmuştur. Kıymetli müminler, bir Müslüman için zikir nedir? Bizim için zikir Allah'a ulaşmanın, ulaşmak için en büyük vasıtadır. Bizim için zikir en büyük kaledir. Bizim için zikir en büyük silahtır. Zikir, zikir çok önemli. Kıymetli müminler. Her zaman bildiğimiz bir ayet var ya, Estaizu billah, Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Agah olun. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur, sekinet bulur. Allah'ın zikriyle huzur bulur kıymetli müminler. Boş vakit bulduk mu hemen ne yapacağız? Siyaset konuşacağız. Maç konuşacağız. Öyle mi? Hayır. Boş vakit bulduk mu hemen Allah'ın zikrine sarılacağız. Çalışırken yüz tane çekeriz. Bir dakika ya, bir dakika. Bir dakikalık zikir senin ahiretine etki, tesir edecek inşallah. Şu hayata, şu dünya denilen bataklığa yüz yirmi dört bin peygamber, başka bir rivayette iki yüz yirmi dört bin peygamber Allah dedirtmek için gönderilmiştir Müslümanlar. Çeneler maalesef boşa çalışıyor. Çeneler boşa dönüyor. Dilimiz, vaktimiz çöpe gidiyor. Derman ararsan derde, Rabbini zikret her yerde.